Paşa ve Yeşim iki yüz elli dokuz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oscar. Bugün
Önceden Monte Carlo kullanmıştık.
çirkin paş, çirkin Yeşim bak.
Ama bakalım deneyeceğiz.
Çirkin Yeşim bunun adı. Artık çirkin.
Sargıda tabii daha güzel sarıyor. Daha düzgün.
Çirkin çünkü su içerken kafasını daldırmış. Ben kuyruğundan tuttum.
Altını da ekleyebilirdim ama
E, düşemedi ama kafası ıslandı hayvanın. Kuş da böyle kaldı kaldı. Şşş, paşa. Zaten az önce çıktı. Arkadaşlar paşa az önce çıktı. Bunu size bir göstereyim. Yakaladım, yakaladım. Paşayı yakaladım. Öyle yakalamak isterseniz birden yakalayın. Dolandırın ya da korkuyormuş gibi yapın.
Bakın şimdi arkadaşlar, şuradan başlıyorum.
Isır la, ısır.
Sivri bu koparıyor ki. Diğer tweezer'ı getirir misin oradan?
Isır la. Isır, ısır.
Var ya.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah kuşu. Estağfurullahım.
Net inanmaya başladım.
Estağfurullahım. Sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar yoruma nazar boncuğu koyarsanız ve abone olup like atarsanız bu kuşu yavrularını size veririm.
Arkadaşlar bilmediğim için
Yorumlara yazın.
aldıklarımı yani böyle çok sık
Tövbe estağfurullah, estağfurullah.
aşağı yukarı
Çok yakın yapalım mı kuşu?
bütün
Çok yakın şu an burnuna değdi.
bitkilerimiz varsa bu yüzeylerde daha çok
Tövbe estağfurullah, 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 estağfurullah.
ama genel olarak
Bir de bu videoyu paylaşın arkadaşlar.
biraz su sıkacağım.
Yeme lan.
Ya da bir şey olmaz ya, su sıkmayayım.
Yeme lan.
Zaten bir mola veririz.
Bir de yiyor ya. Kuş dürüm yapacağım.
Ederiz tekrar. Hatta orayı o süreci görmeyin abi. Zaten yaptığım bir şey yok.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah. Olmuyor lan.
Devam ederim hızlanmaya.
Arkadaşlar Sacit Kral falan kuşlarını e, falan şakayla yapıyor, ben yapamıyor diye. Aha, oldu. Olacak oldu. Kuş dürümünüz hazır. Biraz eti çıktı. Kuş dürümün eti çıktı biraz ama limondan iyidir yani. Limon iyi ki geberdi kuş. İyi ki.
Böyle bazı bayatlamaya başlayan bitkiler vardı. Yani kokusundan öyle anladım. Artık ben bunu
Estağfurullah kuşum benim. Tövbe estağfurullah, estağfurullah.
orası
Sapsarı şey kuş. Kuşun tüyleri şu an sapsarı şey.
şöyle
Ee, zoom'u kapatalım. Dur kuşum, kuşum. Kamerayı tutamıyorum. Dur. Şöyle bir dur. Zoom'u kapatacağım arkadaşlar ben. Zoom'suz olmuyor.
İkinci
Niye herkese sus diyorsun paşa ya?
sulama kısmı.
Sus.
Burası bir bakacak suyu. Hem kendileri yapsınlar, hem buzlu suyu.
Artık deme.
Bu arada fark ettim.
Deme artık sus.
Enteresandır.
Sus.
Yani seçtiğimiz kayalar çok kirli olmasına rağmen böyle bir yıkanıp içerlerine gelince içinde kahverengi tonlarını da hepsinin barındırdığını gördük.
Aşkım.
Yani hayal ettiğim kaya yine tam anlamıyla bu muydu tartışılır ama bakın kötü sonunda.
Aşkım. Bana bana. Aşkım. Ya tamam tamam. Allah'ım be. Karanlık görün iki dakika. Çirkin şey çıkaramayız. Çirkin olduğu için kalebero olması lazım.
Arkadaşlar
Kalebero çirkin ördek yavrusu demek.
çekeceğiz. Bir başlangıç yaptığımız için Nemi içeride tutacağız.
Biz burada yatıyoruz arkadaşlar. Misafir evindeyiz biz.
Ancak her gün
Bu kadar da dağınık olmaz arkadaşlar.
on beş dakika açık bırakacağız. Bunu kontrol edeceğim. Yağ kısmını yapacağım. Ondan sonra tekrar üstüne streçleyeceğim. Orada olsaydı çok daha kolay olurdu.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü camlar altı streçleri uğraştıracak. Ama mühim değil. Bu şekilde şimdi streçleri bir çekelim. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Bu yan camları ve arka camları, hatta diğer sağ ve sol camı da ıslak bıraktım.
<coughs>
Nemi daha kurutmak için.
Roblox'u çok özledik.
Ön camı birazcık sildim size göstermek adına. Bence bitkiler bu sıklık çok iyi. Zaten takip edeceğim. Göreceğiz ne kadar büyüyorlar, ne kadar yana doğru yayılıyorlar.
Roblox'u çok özledik.
En sonunda ışığın timer'ını ayarlarız.
Ne bileyim.
Finito poco. Bakın Mustafa kurumamız üç bin dakikalık kurumamız bir tam bugün kaldı.
Çok yakın yapayım mı? Zoom yapayım mı? Bana doğru. Zoom yapayım mı? Bak.
Gece şu an saat iki. Musti!
Çirkin ördek yavrusuna bak.
Musti benim koptu Musti.
Bak şu yeşil olan çirkin ördek yavrusu.
Bartu ne yapıyor? <laughs> Hadi gel. Şimdi
Diğeri.
Evet. <laughs> Çok keyifli ama yorucuydu. Vallahi arkadaşlar kameradan nasıl gözüküyor editteyken göreceğim.
Bu ne lan?
Ama ben gözümle baktığım zaman Mustafa ne yapmış?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gayet tatlı oldu.
Estağfurullah.
Şu an streci de taktık tabii çok net göremiyorsunuz ama şöyle ışık günde ortalama on saat timer'da kalacak.
Bakın.
on saat kadar yansa bana yeter. Kafi gibi geliyor. Onun haricinde telefon nerede?
Misafirleri çok dağınık.
Uygulamadan renk seçelim. Bakalım renkler akvaryumda nasıl gözüküyor.
Salak.
Böyle bir kez ışığı alsın. Hmm, çok görüyorum. Harika daha griye çekiyor bak. Daha güzel oldu. İş ince ışığı. Karides zaten yemişti.
Allah! Artık
Bitki var.
dur bu kapatayım la.
Ya. Oo. Hatta şöyle bakalım. Oo, renkler yirmi dokuz kırmızı biraz daha açayım.
Arkadaşlar.
Sadece bunu göreceğim.
Ben hastayım.
Oo, kırmızı akvaryumu. Hikaye bu. Ondan sonracığıma başka da verebileceğim bir bilgi yok. Zaten genel olarak toplu halde özetle kafanızı açmadan basit bir şekilde bütün bilgilendirmeleri bir sonraki İvagüm bölüm ikide yüksek ihtimal final kısmında anlatırım.
Yani bu ev
Ee, tabii bu hiçbir zaman final olmayacak. Şöyle olmayacak. Hani bunun içine
e, yani ben bir tane video çekeceğim. Oyun videosu.
olacak, yardımcısı olacak. Hepsini olur yani. Bu akvaryum önce başı girip
Çekebileceğim. Yani o yüzden kapatıyorum videoyu la.
kamera.